Herkese merhaba. Bugün sizi hırsın, aldatmacanın ve akıl almaz bir intikamın iç içe geçtiği bir hikayeye, Kederli Gülüş'ün o karanlık dünyasına götüreceğim. Kaynaklarımıza göre bu yalanlarla kurulan bir hayatın nasıl kanlı bir trajediye dönüştüğünün ama asıl önemlisi hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığının hikayesi.
Her şey aslında şu basit ama bir o kadar da tehlikeli soruyla başlıyor. Bambaşka bir hayat yaşamak için ne kadar ileri gidebilirsiniz? Kendi gerçeğinizden kaçmak uğruna neleri feda ederdiniz? İşte hikayemizin ana karakteri Elnare için bu sorunun cevabı oldukça karanlık ve karmaşık.
Ve işte karşınızda Elnare. Gencecik bir kadın ama sanki iki farklı hayatı aynı anda yaşıyor. Bir tarafta yoksulluğun soğuk gerçekliği, diğer taraftaysa uğruna her şeyi ama her şeyi riske atacağı o pırıltılı zengin hayat hayali.
Elnare'nin hayatındaki bu zıtlık inanılmaz. Gerçekte babası bir pencere ustası, annesi ise başkalarının evlerini temizleyen bir kadın. Yoksulluk içinde büyümüş ama yarattığı maskenin ardında bambaşka biri var. Ülkenin en prestijli üniversitesine giden, son derece zengin, elit bir ailenin kızı. Annesi başkalarının evlerini temizlerken o o evlerde yaşamanın hayalini kurarak büyümüş aslında.
Onu bu yola iten en büyük güç belki de annesinin bu sözleriydi. Kulağına bir kehanet gibi fısıldanan bu cümleler Elnare'nin hırsını adeta bir yangın gibi körüklemiş. Annesi sürekli "Sen hem kendini hem de bizi bu hayattan kurtaracaksın" dermiş. Bu sözler onun için bir motivasyondan çok bir görev haline gelmiş.
Ve Elnare bu inanılmaz hırsla Azerbaycan'ın en prestijli, en gözde üniversitesine girmeyi başarıyor. Ama burası farklı bir dünya. Burada zeka ya da çalışkanlık tek başına yetmiyor. Soyadınız ve banka hesabınız kim olduğunuzu belirleyen en önemli şeyler.
Elnare'nin sızmaya çalıştığı bu elit dünya, adeta kendi kralları ve kraliçeleri olan tehlikeli bir oyun alanı. Gecelerin prensi diye anılan Emrah, milyarder bir babanın her istediğini elde eden kızı Larissa ve onların etrafındaki diğerleri. Bu çevrede sadece paranızın olması yetmiyor. Eğer arkanızda güçlü bir soyadı yoksa kimse sizi görmüyor bile. Ama Elnare bu oyunu kuralına göre oynamaya sonuna kadar kararlıydı.
İşte her şeyi başlatan o kilit an. Emrah, lüks arabasıyla yanlışlıkla Elnare'ye çarpıyor. Panik olmak yerine Elnare bu durumu o kadar zekice kullanıyor ki, kırılan ucuz telefonunun aslında çok pahalı olan asıl telefonu tamirdeyken kullandığı yedek bir telefon olduğunu söylüyor. Emrah'ın para teklifini de kibarca reddederek zengin olduğu yalanını iyice sağlamlaştırıyor.
Şimdi zamanda 2 yıl ileri gidiyoruz. Elnare amacına ulaşmış, artık Emrah'ın sevgilisi. Tabii bu durum en başından beri ondan şüphelenen ve Emrah'a takıntılı olan Larissa'yı çileden çıkarıyor. Kıskançlık yavaş yavaş tehlikeli bir intikam planına dönüşüyor.
Bu hikayeyi tam olarak anlamak için bu kelimeyi bilmek şart, varoş. Elit karakterlerin kendilerinden görmedikleri, yoksul ve görgüsüz buldukları insanlar için kullandıkları aşağılayıcı bir terim. Bu kelime aradaki o derin sınıf uçurumunu ve küçümsemeyi o kadar net anlatıyor ki, Larissa'nın intikamı da tam olarak bu kelime üzerine kurulu olacak. Ve beklenen oluyor. Larissa içindeki şüphenin peşini bir an bile bırakmıyor ve sonunda Elnare'nin tüm hayatının kocaman bir yalan olduğunu kanıtlayan belgelere ulaşıyor. Elnare'nin babasının kim olduğu, annesinin ne iş yaptığı, nerede yaşadığı artık her sır Larissa'nın elinde. Larissa'nın intikamı basit bir ifşa değil, tam bir aşağılama töreni olarak planlanıyor. Herkese çok özel bir sürpriz vaat ettiği dev bir parti düzenliyor. Bu sürpriz, Elnare'nin gerçek hayatını anlatan bir belgesel ve Elnare'nin o an kaçamaması için özel güvenlik bile tutuyor. Amacı sadece gerçeği ortaya çıkarmak değil, Elnare'yi herkesin önünde küçük düşürüp yok etmek.
Ve işte o geceye, her şeyin patladığı o ana geliyoruz. Partinin yapıldığı, bütün yalanların, sırların ve nefretin şiddetli bir şekilde birbiriyle çarpıştığı o trajik geceye.
Düşünün o anı. Larissa mikrofonu eline alıyor ve buz gibi bir sesle misafirlerine bu cümleyi kuruyor. İşte bu sözler Elnare'nin halka açık infazının başlangıç sinyali oluyor. O anda salondaki herkesin gözü neyle karşılaşacaklarını bilmeden büyük ekrana kilitleniyor.
Ve film başlıyor. Elnare'nin bütün yalanları, bütün sırları herkesin gözü önünde bir bir dökülüyor. Ama en büyük darbe uğruna her şeyi göze aldığı adamdan, Emrah'tan geliyor. Emrah ona tiksinerek bakıyor ve sadece "Defol" diye bağırıyor. Elnare'nin yalvarmaları, çırpınışları hiçbir işe yaramıyor.
O partiden 10 gün sonra ipler tamamen kopuyor. Elnare son bir yüzleşme için Larissa'nın evine gidiyor. İkili arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede vahşi bir kavgaya dönüşüyor. Tam o sırada içeri giren Emrah, Larissa'ya siper oluyor ve Elnare'nin silahından çıkan kurşunla vuruluyor. Son darbeyi ise Larissa'nın koruması Hafiz indiriyor. Elnare'yi vuruyor. Gecenin sonunda Elnare ölü, Emrah ise Larissa'nın kollarında son nefesini veriyor. Yani hikaye iki ölümle, bir trajediyle bitmiş gibi görünüyor. Ama sadece gibi. Hayır, bu hikaye burada bitmiyor. Aslında daha yeni başlıyor. Şimdi zamanda büyük bir sıçrama yapıyoruz ve perdenin arkasındaki asıl, akıl almaz gerçeği görmeye hazırlanıyoruz.
O kanlı gecenin üzerinden tam 4 yıl geçmiş. Hayat bir şekilde devam etmiş. Herkes kendi yoluna gitmiş gibi duruyor.
Ve işte ilk şok dalgası. Larissa evinde öldürülüyor. Ama katil hiç kimsenin aklına gelmeyecek biri. Elnare'nin masum ve sessiz kız kardeşi Medine. Anlıyoruz ki intikam bitmemiş, sadece şekil değiştirmiş. Ama asıl bomba şimdi patlıyor. O gece trajik bir şekilde öldüğünü sandığımız Elnare ve Emrah aslında hiç ölmemişler. Her şey başından sonuna kadar kurgulanmış bir oyundan ibaretmiş.
Ve işte yapbozun son parçaları yerine oturuyor. Aslında her şeyin arkasındaki beyin Elnare'ymiş. Emrah onu reddeden adam değil, en başından beri onun suç ortağıymış. Hatta Larissa'nın canını emanet ettiği koruması Hafiz bile gizlice Elnare için çalışıyormuş. O gece yaşanan o kanlı yüzleşme aslında Larissa'yı sonsuza dek yok etmek ve kendilerinin de ortadan kaybolmasını sağlamak için sahnelenen kusursuz bir tiyatrodan başka bir şey değilmiş.
Larissa öldükten sonra kız kardeşinin karşısına çıkan Elnare'nin ağzından dökülen bu cümle, planının ne kadar dahiyane ve ürkütücü olduğunu gözler önüne seriyor. O artık yasal olarak var olmayan bir hayalet ve bu sayede kimsenin tahmin bile edemeyeceği nihai intikamını almayı başarıyor.
Ve bu inanılmaz hikayeyi sizi de düşünmeye itecek o can alıcı soruyla bitirelim. Yalanlarla kendine yeni bir hayat kurmaya çalışan Elnare mi, onu aşağılayıp yok etmeye çalışan Larissa mı, yoksa bu tehlikeli oyuna bir şekilde dahil olan herkes mi? Böyle bir hikayede gerçek kurban kimdir? Belki de bu sorunun net bir cevabı yoktur.